Kabe-i Muazzama ilk görüldüğü anda yapılan dua reddedilmez. Bir mümin bir mümini gördüğü zaman, karşılaştığı zaman yapılan dua reddolmaz. Çünkü müminin kalbi Kabe'den daha üstündür. Kabe'yi İbrahim Aleyhisselam bina etti. Allahü Teala kıymet verdi. Bütün müminlerin kıblesi oldu. Kalp Allahü Teala'nın kudretiyle yaratılmıştır. Kalbin ne kadar kıymetli olduğunun en iyi vesikası şu hadisi şeriftir. Müminin kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha fenadır. Bugün genç olabilirsin, kuvvetli olabilirsin, zengin olabilirsin. Yarın ne olacağı hiç belli olmaz. Zenginliğine, gençliğine, kuvvetine güvenerek iş yapan, hele hele zulmeden çok ama pek çok pişman olacaktır. Zulüm payidar olmaz, hesabı çok çetin olacaktır. Allah korusun, onlara da dua edin, zalim olmasınlar. Zalim olmayın, mazlum olun. Çünkü zalim hesap verecek, mazlum haklarını muhakkak alacaktır. Kardeşlerim, bakın şeytan ne diyor? Ben insanı iki yerde küfre sokarım. Yani iki yerde kafir olmak, dinden çıkmak çok kolaydır. Biri öfke, diğeri ise şehvettir. Öfke anında kalp de kırılır, fitne de çıkabilir. Öfke felakettir. Şehvetse afettir. Allahü Teala hepimizi korusun.